Soruları alacağız. Daha sonra tercüme yapmadan Türkçe, İtalyanca olarak devam edeceğiz. Evet, öncelikle Gürcistan'dan gelen, bulunan medya sorumlularından alabiliriz soruları.
მოგესალმებით, ხვალ თამაში გვაქვს საქართველოს ეროვნულ ნაკრებთან. პირველ რიგში მოვისმენთ ქართული მედიისგან კითხვებს, დაუსვავთ მწვრთნელს და შემდეგ უკვე გადავალთ თურქულ მხარეს, რომელსაც თარგმანი არ დაჭირდება.
Evet, soruları alabiliriz Gürcistan basınından. Buyurun.
მოგესალმებით, ირაკლი იმედაძე, სეტანტა სპორტ ჯორჯია. ბატონ მთავარ მწვრთნელთან მექნება შეკითხვა, გუნდში როგორი ატმოსფეროა, რადგან თუ კი თურქულ მედიას დავეყრდნობით, ორ ფეხბურთელს შორის ურთიერთობა პირადი მიზეზების გამო გართულდა. ეს ერთი კითხვა და მეორე კითხვა მექნება, ოთხი მეკარე ყავს გამოძახებული და ვინ იქნება საქართველოსა და ესპანეთთან ნომერი პირველი? მადლობა.
საქართველო და ესპანეთთან?
ხო, მომავალ ორ მატჩში ვინ იქნება, ვინ იდგება კარში? მადლობა.
İrakli იმედაძე, iki soru sordum. Teknik direktörüm.
Ama oyuncumuza alıyoruz şu anda soruyu.
Pardon?
Oyuncumuza soruları Evet, şu anda oyuncunu alabiliriz.
Sadece oyuncunun. მხოლოდ მოთამაშეებს ვეკითხებით ეხლაო პირველ რიგშიო.
Tutalım hakkını ama şu anda Merih'e olan soruları alıyoruz.
Tamam, oyunculara da soru sordum.
Tamam, sorsun, buyursun.
İlk defa durum, moral durumu nasıl? Ve iki futbolcu arasında bir sıkıntı çıkmış ve ne diyebilirsiniz o hakkında?
Herkese merhaba. Soruyu tam anlamadım. İki futbolcu kimin arasında sorun çıkmış?
İki futbolcu arasında bir sıkıntı olmuş gibi.
Vallahi onlar herhalde öyle hayal ediyor ama herhangi bir sıkıntımız yok. Moral durumumuz da gayet iyi. Çok mutluyuz, çok hazırız. Yarın da zaten bunu göstereceğimize eminim.
რაც შეეხება მორალურ მდგომარეობას გუნდში ძალიან ამაღლებული მდგომარეობა გვაქვს. არ მსმენია არაფერი ორ ფეხბურთელს შორის დაპირისპირებაზე. ხვალინდელ მატჩზე ძალიან დარწმუნებულები ვართ და ალბათ აუცილებლად გავიმარჯვებთ.
Hocamıza olan soruyu daha sonra tekrar döneriz. Merih'e olan sorusu olan Gürcü basınından kimse var mı? Gürcü basınından. Buyurun.
გამარჯობათ, ფეხბურთელთან მაქვს შეკითხვა. მას უთამაშია ხვიჩა კვარაცხელიას წინააღმდეგ ატალანტას შემადგენლობაში. იმ მატჩში კვარამ გოლის გატანაც მოახერხა და ხვალ როგორ ელოდება მათ დუელს მოედანზე და ასე ვთქვათ, რევანშისთვის თუ ემზადება.
Ხვიჩა კვარაცხელია ile siz bir maç oynadınız. O maçta Ხვიჩა კვარაცხელია da gol attı. Şu anda yarınki maçta ne bekliyorsunuz Kvaratskhelia karşıda?
Tabii Kvaratskhelia ile karşılıklı oynadım. Yani bana bacak arası atmadı ama <laughs> iyi futbolcu. Tabii hazırız. Antrenmanlarımızı yaptık. Her şey yolunda. Tabii ki Gürcistan'ın çok önemli oyuncuları var ama dediğim gibi biz hiç kimseden çekinmiyoruz. Çünkü kendimizi biliyoruz. O yüzden en iyi şekilde en iyi cevabı sahada vereceğimizi düşünüyorum ben.
რა თქმა უნდა, კვარაცხელია ძალიან კარგი მოთამაშე არის. საქართველოს ეროვნულ ნაკრებში სხვა კარგი მოთამაშეებიც არიან, თუმცა ჩვენ ძალიან კარგად ვივარჯიშეთ, კარგი ვარჯიშები ჩავატარეთ, ყველაფრისთვის მზად ვართ და არც ერთ მოთამაშესთან გაქცევას არ ვაპირებთ, ყველა მოთამაშეს დავუპირისპირდებით.
Ön tarafta bir beyefendi var. O tarafa verelim.
გამარჯობა, მწვრთნელთან ოღონდ ხო უკვე? მწვრთნელთან მაინტერესებდა უფრო მეტად, მაგრამ რავი, მაშინ დაუთმობ, იმიტომ რომ მწვრთნელთან ან რო ჩაიწეროთ შეგიძლიათ და ანუ მაინტერესებდა უბრალოდ.
Kime? Mesela hoca bölümüne geçeceğiz daha sonra zaten. Onu açıklar mısınız net bir şekilde?
ფეხბურთელები უნდა გაუშვათ და ამიტომ ჩქარობთო და შემდეგ დაუსვათ მწვრთნელებს.
Evet, Gürcü basınından yoksa Türk gazetecilerimize geçeceğiz. Merih'le alakalı.
ქართული მხრიდან თუ არ არის კითხვები, თურქულ მხარეზე გადავიდეთ.
Ogün Bey, buyurun.
Ogün Şahinoğlu, Sabah Gazetesi. Merih, Avrupa Şampiyonası'na ilk başladığınız maç Gürcistan maçıydı. 3-1'lik skorla galip gelmiştiniz. Bugün Dünya Kupası yolculuğu için buradasınız. İlk bir başlangıç yapacaksınız. 2002 son şampiyonaydı bizim için. Sen bu yolculuğun yine Avrupa Şampiyonası'ndaki gibi güzel iz bırakıp sonunda Amerika olacağını düşünüyor musun?
Tabii ki abi, yarınki maçımız çok önemli. Farkındayız. Grubun en önemli maçlarından bir tanesi. Hem de galibiyetle başlamak istiyoruz. Tabii ki Gürcistan Avrupa Şampiyonası'nda oynadığımız zamana göre bence kendilerini geliştirdiler. Ama biz de o zaman da çok gelişim kaydettik. Dediğim gibi gayet hazırız. Her şey yolunda. Antrenmanlarımızı yaptık. Çok konsantreyiz. İnşallah yarın sahada en iyi şekilde ülkemizi temsil ederiz.
Gamze Hanım.
Teşekkürler.
Moralimiz çok iyi durumda. Takımdaşlık zaten takımdaki herkes çok mutlu. Hepimiz çok iyi anlaşıyoruz. Hepimiz burada olmaktan dolayı çok mutluyuz. O yüzden bunu en iyi şekilde değerlendiriyoruz. Dediğim gibi çok hazır durumdayız. Herkes zaten çok mutlu. Çok eğleniyoruz birlikte olmaktan dolayı. Tabii ki milli formanın altında birlikte olmak hepimiz için büyük bir şans. Hepimiz bunun farkındayız. Dediğim gibi o yüzden en iyi şekilde cevabı sahada vereceğiz. Dediğim gibi gayet hazırız.
Merih'e başka soru var mı acaba? Hilmi Bey, buyurun.
Hilmi Sever, Anadolu Ajansı. Merih, yarın için başarılar hepimize.
Teşekkürler.
Tabii ki grubu da aslında bir değerlendirmeyi istiyorum. Çünkü İspanya, Bulgaristan gibi çok önemli takımlar da var. Sen gruptaki az önce biraz girdin konuya ama hem liderliği soralım hem de aranızda konuştuğumuz zaman playoff ihtimali, liderlik ihtimalleri neler söylersin?
Ya tabii ki her ihtimal için hazırız biz ama dediğim gibi maç maç bakmak istiyoruz. Takımdaki arkadaşlarım da öyle. Herkes gayet motive. Tabii uzun yıllar sonra Dünya Kupası'na katılma şansımız var. Ve buna çok yakınız bence. Ve bunu en iyi şekilde değerlendirmek istiyoruz. Tabii ki liderlik de uzak değil. İkincilik şansı da var playoff ama dediğim gibi maç maç gitmek istiyoruz. İnşallah yarın en iyi şekilde başlayıp en iyi şekilde grubu bitiririz.
Merih'e başka soru var mı? Yok. Teşekkür ediyoruz Merih.
Ben teşekkür ederim.
Evet, tekrardan Gürcü basınına dönüyoruz. Hocamıza olan sorularını alabiliyoruz. Buyurun.
ახლა შეგიძლიათ დასვათ კითხვები მწვრთნელთან.
საბა, წეღან წინა კითხვა ჩაწერილი გაქვთ თუ გავიმეორო. ოთხი მეკარე ყავს ბატონ მთავარ მწვრთნელს შემადგენლობაში და თუ შეუძლია გაგვიმხილოს, ვინ იდგება საქართველოს ნაკრების წინააღმდეგ და მეორე კითხვა. 24 წლის წინ ზუსტად ბატონმა მთავარმა მწვრთნელმა ითამაშა დინამო არენაზე იტალიის ეროვნული გუნდის შემადგენლობაში. თუ ახსოვს ის საღამო და თუ შეუძლია რაიმეს გახსენება, აგერ კედელზე ფოტოცაა იმ მატჩიდან კანავარო სადაც ჩანს. მადლობა.
Türkiye milli takımında şu anda 4 kaleci var. Gürcistan yarın hangisi oynayacak? Ve ikinci soru 24 yıl öncesi Dinamo Arena'da siz güzel bir maç oynadınız ve o maçı hatırlıyor musunuz ve bir şeyler söyleyebilir misiniz?
Ah, sì, noi abbiamo quattro portieri, sarei tranquillo chiunque di essi Giocasse. Ovviamente bisogna fare delle scelte, bisogna dare delle continuità, ma sono sereno sul ruolo, a prescindere da chi giocherà. Lo sapete, non mi piace anticipare nulla di formazione. Riguardo a quel lontano 2020, 2002, ho visto la storia, conosco la storia, conosco l'impresa, ma purtroppo in quel periodo ero da un'altra parte dove ero un calciatore dell'Italia, anche noi. In quel tempo purtroppo non ho dei bei ricordi perché fummo eliminati dalla Corea del Sud, quindi però ricordo l'impresa turca.
Ya bizim dört tane kalecimiz var biliyorsunuz ve bu konuda çok net söyleyebilirim ki kim oynarsa oynasın işimiz çok rahat bir şekilde maça çıkabiliyoruz. Öyle bir şansımız var. Ama biliyorsunuz ki ben isim vermeyi sevmiyorum. O yüzden kimin oynayacağını tabii ki de söylemeyeceğiz. 2002. Soruyla alakalı da 2002 yılını tabii ki de hatırlıyorum. Çok net hatırlıyorum. Hem tarihini biliyorum hem başarısını biliyorum milli takımımızın. Ama o zamanlar ben de başka bir milli takımda futbolculuk kariyerimde olduğum dönemde İtalya'yla kötü anılarımın olduğu bir Dünya Kupası'ydı. Güney Kore'ye elenmiştik biliyorsunuz üzücü bir şekilde. Ama dediğim gibi tarihini biliyorum ve çok büyük bir başarının da hikayesinin olduğunu da çok net bir şekilde biliyorum.
მოგეხსენებათ, ოთხი მეკარე გვყავს, თუმცა ოთხივე ძალიან კარგ ფორმაში არის, თუმცა ხვალ ვინ ითამაშებს, ამაზე ვერაფერს გეტყვით, იმიტომ რომ არ მიყვარს ზოგადად სახელების ესე პირდაპირ დასახელება ვინ ითამაშებს. რაც შეეხება მეორე კითხვას, რა თქმა უნდა, მახსოვს ის თამაში, თუმცა მაშინ სხვა ეროვნული ნაკრების სახელით გამოდიოდი და მაშინ ვიყავი მოთამაშე, დღეს კი სხვა ეროვნული ნაკრების მწვრთნელი ვარ და თუმცა ის თამაში და ის საღამო ძალიან კარგად მახსოვს და ისეც კარგად მახსოვს სამხრეთ კორეასთან როგორ ვითამაშეთ იტალიის, როგორ ვითამაშე როგორც მოთამაშე იტალიის ნაკრების ფორმაში.
Evet, buyurun.
მოგესალმებით. იშვიათად გვინახავს ის მდგომარეობა, რაც დღეს იყო, რომ თქვენ ქვეყანაში ჩაატარეთ მატჩის წინა ვარჯიში და შემდეგ გამოემგზავრეთ, ასევე ისიც არ არის ხშირი, როცა დილით ტარდება ესეთი ვარჯიში და არა საღამოს და მატჩამდე 24 საათით ადრე და ამას მწვრთნელი როგორ ახსნის, რატომ მიიღეს ეს გადაწყვეტილება და რასთან იყო დაკავშირებული და რაც შეეხება მე სხვა თამაშს გავახსენებ, ბოლო თამაში ჩვენი ევროპის ჩემპიონატზე, როგორ გაიხსენებს იმ თამაშს მთავარი მწვრთნელი, სადაც აშკარად ბევრი მომენტი გვქონდა იმისთვის, რომ შეხვედრა ფრედ დასრულებულიყო და ბოლოს ისე მოხდა, რომ ჩვენი მეკარეც უკვე აღარ იყო კარში და მესამე გოლი გავუშვით. მადლობა.
Genel olarak böyle antrenmanlar, maça öncesi antrenmanlar akşam saatlerde yapıyorlar. Siz Türkiye'de sabahta yaptınız. Niye böyle karar verdiniz? Niye böyle karar verdiniz? Ve ikinci soru, Avrupa Şampiyonluk'ta Gürcistan Türkiye arasında biz kaybettik ama onu hak etmedik. O maç ilgili ne diyebilirsiniz? Önceki maç.
Ma noi scegliamo gli orari in base alla programmazione, no, anche del viaggio, eccetera. Personalmente quando le partite sono così ravvicinate non c'è tanto tempo per fare la parte tattica, in sostanza l'abbiamo potuta fare completa solo ieri, preferisco farla a porte chiuse dove possiamo non essere visti e viaggiare in tutta tranquillità. Ecco, questa è la ragione principale. Riguardo alla partita della Georgia, io alla Georgia ho grandissima stima, è una squadra che all'Europeo ha reso orgogliosa la propria gente, così come è successo a noi con i nostri concittadini. È una squadra che è migliorata tantissimo nell'ultimo anno, probabilmente, se non sicuramente, la squadra che ha avuto più margini di miglioramento nell'ultimo anno, quindi è una squadra che è temibilissima, che rispetto tantissimo, c'è un'idea di gioco precisa, i calciatori sanno cosa fare quando hanno la palla e quando ce l'hanno gli avversari, quindi sarà una sfida molto esaltante, una sfida molto difficile. Io sono pronto e i nostri giocatori sono pronti per sapere la difficoltà e conoscere la difficoltà della partita.
Şimdi şöyle, antrenman saatlerimizi tabii ki de yolculuk programımıza göre de hani seçiyoruz ve biliyorsunuz ki kısa aralıklarda çalıştığımızda hiçbir şekilde bazen taktiksel de çalışamıyor olabilirsiniz ama biz istediğimiz taktiksel antrenmanları da yapabildik bu tarz saatleri seçtiğimiz için. Özellikle de kimse yokken yapıyoruz bütün bu çalışmaları, bütün gözlerden uzakta. İkinci soruyla alakalı da Gürcistan çok saygı duyduğum bir milli takım. Yani şu ana kadar baktığınızda son yılda çok gelişen bir milli takım var karşımızda. Avrupa Şampiyonası'nda da milletini gururlandırabilmiş bir milli takım var bizler gibi. O yüzden neler yaptığını iyi bilen bir takım olduğunu biliyorum. Zorlu bir karşılaşmada olacağını biliyorum ama biz hazırız. Takımımız hazır. İyi çalıştık ve istediğimiz sonucu alabilmek için sahaya çıktığımızda elimizden gelen her şeyi yapacağız.
რაც შეეხება ვარჯიშის დროებს, ამ დროებს ესე რაღაცა კონკრეტულად განსაზღვრული სტანდარტული მიდგომა ამასთან დაკავშირებით არ გვაქვს, რომელიც ოპტიმალური იქნება იმ ტაქტიკას მივმართავთ. რაც შეეხება მეორე კითხვას, ვიცით საქართველოს ნაკრები, რომ ბოლო წლებია ძალიან განვითარდა, ძალიან კარგ ფორმაში არის. არ იქნება, დარწმუნებულები ვართ, რომ არ იქნება ეს ძალიან იოლი მატჩი, თუმცა ყველაფრისთვის მზად ვართ და გვინდა რომ ეს მატჩი ჩვენთვის სასურველი შედეგით დასრულდეს. Biliyorsunuz Arda Güler Real'daki ortada oynuyor şu anda. Şu andaki sizin taktiğinizde bir şey değişebilir mi yoksa aynı pozisyonda kalacak?
Ma io ho visto tutte le partite di Arda quest'anno e ha giocato sia centrocampista sia centrocampista arretrato, nell'ultima partita ha giocato da seconda punta, insomma classico numero 10, quindi lui può giocare in tutte le posizioni, dipende dalla strategia di gara, dai compagni, caratteristiche dei compagni vicini, e lui è bravo a giocare dove c'è lo spazio, quindi cambia poco.
Ya aslında baktığınızda ben Arda Güler'in bütün maçlarını seyrettim bu sene ve sadece orta sahada oynadığını görmedim. Hem forvet arkasında da oynadığını gördüm, hem orta sahada hem de farklı farklı pozisyonlarda da görebildik kendisini ve şunu da söylemek lazım. Öyle bir futbolcu ki bütün alanları görebilen ve her yerde oynayabilen bir futbolcu. O yüzden ben şuna da inanıyorum. Her maçın bir hikayesi vardır. O yüzden kendi kulübünde de bir maçta oynarken etrafında oynayan futbolcuların, takım arkadaşlarının özelliklerine de bakarak karar veriyorlar diye düşünüyorum, normal olduğu gibi. O yüzden farklı farklı pozisyonlarda oynama yeteneğine de sahip kendisi.
მის ყველა თამაშს ფაქტიურად თვალს ვადევნებდი, უყურებდი, თუმცა მინდა გითხრათ, რომ მას ყველა პოზიციაზე კარგად შეუძლია თამაში, ის მხოლოდ ნახევარმცველი ან მხოლოდ თავდამსხმელი არ არის, მას კარგად შეუძლია პოზიციაზე თამაში. რაც შეეხება ეროვნულ ნაკრებში მის განაწილებას, ეს დამოკიდებული არის იმაზე, თუ ვისთან გვექნება თამაში, ვინაიდან ყველა თამაშს განსხვავებული მიდგომა ჭირდება და ყველა თამაშს თავისი ისტორია აქვს, როგორც ხვალინდელი თამაშზე იქნება მოსალოდნელი.
Gürcü gazetecilere soruları için teşekkür ediyoruz. Şimdi Türk gazetecilerle devam edeceğiz. Buyurun Erdem Bey.
Hocam, öncelikle yarın için başarılar. Malum transfer sezonundayız. Kadrodaki birçok oyuncu da bir yandan transfer görüşmelerini tamamladı. Bir yandan da görüşmeye devam ediyor. Takımın motivasyonu sizin gözünüzde nasıl? Ekstra bir motivasyon çalışması yaptınız mı takımın bu durumuna karşı? Teşekkürler.
Ma questo è qualcosa che non dipende da noi, non dipende dai calciatori. Questa finestra che è così ampia è capitato in questo periodo e ci sono stati tanti calciatori coinvolti questa volta nella nazionale, ma i calciatori di questo livello, di alto livello, devono essere in grado di estrainarsi dai rumors di mercato. Hanno dimostrato di essere totalmente con la testa qui, con il cuore qui con noi, e quindi credo che siano tutti al 100%.
Aslında şöyle, bu bizim elimizde olan bir şey değil açıkçası, onu söylemek gerekir en başta. Yani geniş bir takvimde baktığınızda böyle bir döneme denk geldik ve birçok futbolcu vardı aslında bu transfer döneminde. Hem transfer olan hem de konuşulan. Ama büyük futbolcular bu tarz şeylerden etkilenmez ve futbolcularımız buraya geldikleri andan itibaren bize hem ruhen hem kalben hem fiziken burada olduklarını her seferinde kanıtladılar. O yüzden herhangi bir problem olduğunu düşünmüyorum bu konuda.
Olgucan Bey.
Yarınki maçta başarılar. Olgucan Kalkan, Demirören Haber Ajansı. Özellikle hücum oyuncularımız bu sene, bu yeni sezona çok formda başladı. Can Almanya'da, Arda, Kenan, tekrar Barış Alper hem gol hem asist katkısı veriyorlar. Forma için bir rekabet söz konusu. Belki de hocayı zorlayabilecek bir rekabet bu. Bu takıma nasıl yansır? Neler söyler?
No, la competizione è positiva, la competizione verso l'alto è positiva, le preoccupazioni ci sarebbero se non ci fossero i calciatori, quindi io lo dico sempre, lo penso veramente, che la differenza di una squadra, il valore di una squadra reale poi lo determina i calciatori che subentrano durante la partita, quindi per quanto mi riguarda non c'è nessun problema, anzi in questo modo aumenta la competizione positiva.
Ya aslında baktığınızda rekabet her zaman pozitif, en yüksek için hedefleriniz oluyor ve beraber rekabet ediyorsunuz. O yüzden sadece nerede endişelenebilirsiniz? Futbolcular yoksa elinizde. O yüzden bizim için herhangi bir endişe tekabül etmiyor. Yani takımın değerini aslında yansıtıyor ve biliyorsunuz ki ben her zaman bunu söylerim konuştuğumda. Bir takımın değeri, gerçek değeri sonradan oyuna giren ve katkı sağlayabilecek futbolcular oluşur. Bütün futbolcuların birlikte hareket edip ve sonradan girenler de maçı değiştirebilecek kapasitede ise endişe duyulacağını düşünmüyorum yani.
Hilmi Bey.
Hilmi Sever, Anadolu Ajansı. Öncelikle başarılar tabii ki hepimize. Gürcistan basın toplantısında bu ilk maçımız ama en önemli maçımız olacak gruptaki demişti. Hocamız da benzer şekilde düşünüyormuş çünkü ardından zorlu bir İspanya maçımız da var.
Lo penso che sia la più importante perché è la prima, perché è un avversario, abbiamo detto prima, difficile, molto spesso, soprattutto prima dell'Europeo, un po' da tutti era sottovalutata, ma poi abbiamo visto anche all'Europeo che squadra è, credo che sia ancora migliorata, quindi senza dubbio è una gara per me oggi è la più importante.
Ya tabii ki de kuşkusuz ki benim için, benim açıdan bu en önemli maçımız. Çünkü biliyorsunuz ben Avrupa Şampiyonası'nda da bunu dile getirmiştim. Çok zorlu bir rakip olduğunu ve hemen hemen herkes alttan alıyordu kendilerini, biz hariç. O yüzden ne kadar önemli bir rakip olduğunu da biliyoruz. Ona göre de hazırlığımızı yaptık ve istediğimiz sonucu almak için tabii ki de sahada olacağız.
Gamze Hanım.
Gamze Türk TV Bu Spor. Hocam, yarın için başarılar diliyorum. Demin çıktığınız stadı gördünüz. Yaklaşık 54-55 bin kişilik bir stadyum. Atmosfer hakkında neler söylersiniz? Nasıl bir atmosfer bekliyorsunuz? Ve sizce ilk maçtan farklı olarak yarın neler olabilir? Kendinizi hazırladınız mı tamamen bu maça?
Lo stadio sicuramente sarà un ambiente caldo, lo sappiamo bene perché insomma nelle ultime partite qualche nostro scouting è stato qua e ce l'ha spiegato bene e quindi mi aspetto un ambiente di questo tipo. Riguardo alla partita, partite sono tutte diverse, ogni partita ha una storia a sé, ha un filone a sé, bisogna capire loro come giocano, se giocano come all'europeo a livello tattico, se come nelle ultime partite hanno cambiato qualcosa. Noi come sempre ci prepariamo alle varie eventualità.
Yani aslında bu statta sıcak bir atmosfer olacağını hepimiz biliyoruz. Çünkü scout ekibimizden de gelenler oldu burada, maçları seyredenler oldu. O yüzden onların raporlarına göre biliyoruz nelerle karşılaşabileceğimizi. Ama her maçın hikayesi farklıdır. Belki Avrupa Şampiyonası'ndaki gibi oynayacaklar, belki farklı bir taktikle oynayacaklar. Bu hiç önemli değil çünkü bütün varyasyonlara göre hazırlığımızı yaptık ve hazır bir şekilde yarın sahada istediğimiz sonucu alabilmek için olacağız.
Hocamıza başka soru var mı acaba? Yok. Peki, teşekkür ediyoruz. İyi akşamlar.